Merhaba sevgili arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi on ikinci sınıf tekrar testiye devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Buna göre aşağıdaki Müslüman bilginlerden hangisi diğerlerinden farklı bir alanda yaptığı çalışmalarla tanınmıştır? İslam'ın ilme verdiği önemin farkında olan Müslüman düşünür ve bilim adamları din bilimlerinin yanı sıra sosyal bilimler, matematik ve fen bilimleri gibi pek çok alanda da önemli çalışmalar yapmışlardır. Öyle ki Müslüman bilim adamlarının sözü edilen e, alanlarda geliştirdikleri görüş, teori ve buluşlar günümüzdeki birçok bilimsel gelişmenin önünü açmıştır diyor. E, şıkları okuyalım. A. Battani, B. Harezmi, C. Uluğ Bey, D. Ali Kuşçu, E, E. İbn Haldun. E, şöyle baktığımız zaman İbn Haldun e, şıkkı daha baskın. Neden? İbn Haldun tarihçidir. E, diğerleri genelde e, matematik alanında, fen bilimleri alanında e, önemli çalışmalar yapmıştır. Harezmi mesela sıfırı bulmuştur. Ali Kuşçu e, matematikte çok önemli bir yere sahiptir. E, Fatih döneminde. Uluğ Bey aynı şekilde e, Selçuklularda çok önemli bir yere sahip. E, ama İbn Haldun e, tarihçidir, e, sosyologtur. E, zaten bununla ilgili de bir tane kitabı var, Mukaddime. Daha doğrusu Kitabul İber. E, Mukaddime onun giriş kısmı. E, mukaddime de zaten giriş demek. E, doğru cevabımız E olacak yani. İkinci soru. Hakkında bilgi verilen Müslüman bilgin aşağıdakilerden hangisidir? Genç yaşta önemli eserler yazmıştır. Yaşadığı asrı kendi adını vermiştir. Astronomi, matematik ve tabiat bilimleri üzerinde çalışmıştır. Dünyanın döndüğünü söylemiş ve elips şeklinde hareket ettiğini iddia etmiştir. E, zaten şu son e, okuduğum bilgiden e, cevap belli. E, şıkları okuyalım. A. Biruni, B. Farabi, C. Harizmi, D. İbn Sina, E. İbnül Heysem. E, baktığımız zaman Biruni, e, doğru cevap Biruni olacak arkadaşlar. E, Biruni Gazneli döneminde yaşıyor ve önemli bilgindir. E, Gazneli Mahmut sarayımın en değerlisi e, adını veriyor Biruni'ye. E, çok e, önemlidir, Hindistan'dadır. E, bu e, anlamda önemli bir bilgindir. Dünyanın döndüğünü söyleyen e, ilk kişidir, e, iddia etmiştir. E, doğru cevabımız A olacak yani. Diğer soru, bu metinde Türklerin İslam'ı seçmelerinde hangi durumun etkili olduğundan söz edilmektedir? Türklerin İslam'ı benimsemesinde pek çok unsur etkili olmuştur. Bunların başında İslam dininin karakterlerine, düşünce ve ideallerine uygun olması gelir. Bununla beraber ahiret inancına sahip olmaları ile İslamiyet'teki cihat ve cihadın ahirette sağlanacağı mükafat onların alplik ülküsüne ve gaza ruhuna uygundu. Bu nedenle Türkler İslamiyet'i benimsemekte çok zorlanmamışlardır.
Bu metinde Türklerin İslam'ı seçmelerinde hangi durumun etkili olduğundan söz edilmektedir diyor. A. Müslümanlarla kurulan olumlu ilişkilerin. B. Müslüman, e, Müslüman din adamlarının tebliğ faaliyetlerinin. C. İslam'ın yaşam tarzlarına uygun olmasının. D. Derviş erenlerin ahlakından etkilenmelerinin. E. Abbasilerin hoşgörülü politikasının. Hayır. E, baktığımız zaman C şıkkında e, İslamiyet ile İslamiyet'ten önceki Türk yaşam tarzının, e, daha doğrusu İslamiyet'le birlikte de e, Türk yaşam tarzının birbiriyle örtüştüğünü, paralel gittiğini e, gösteriyor. İşte biz e, İslamiyet'teki cihat ruhuyla e, Türklerdeki cihan hakimiyeti e, ülküsünün aslında örtüştüğünü söylüyor. E, ayrıyeten baktığımız zaman mesela ahlak değerlerinin de e, çok e, önemli derecede e, paralel olduğunu e, görebiliriz İslamiyet ve Türklerdeki. Dördüncü soru, buna göre aşağıdaki alimlerden hangisinin etkisi diğerlerinden farklı bir alandadır? İslam düşünce tarihi boyunca hukuk, kelam, felsefe ve tasavvuf gibi alanlarda birçok alim öne çıkmıştır. Bu alimlerden bazıları Türklerde İslam anlayışının oluşumunda oldukça önemli etkileri olmuştur diyor. Ee, A. Yunus Emre, B. Hacı Bektaş Veli, C. Ahmet Yesevi, D. İmam Maturidi, E. Hacı Bayram Veli. E, şimdi bunlardan e, okuduğumuz dört tane e, alimlerden e, dördü e, genelde tasavvuf alanında öne çıkmış. Diğeri e, ise e, yani e, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Ahmet Yesevi ve Hacı Bayram Veli tasavvuf alanında çok ön plandadır. E, İmam Maturidi ise kelam alanında e, çok e, ayrı bir yerdedir. Bizim inanç sistemimizi oluşturan e, Maturidi mezhebinin kurucusudur. E, Ebu Mansur Es-Semerkandi gerçek ismidir. E, Maturidilik ise bizim e, inanç sistemimizi oluşturuyor. Bu bağlamda e, itikadi bir mezheptir. Zaten mezhepler de ikiye ayrılıyor. İtikadi mezhep ve ameli mezhep diye. E, İmam Maturidi de bizim e, inanç sistemimizden bir tanesi. Diğer ikincisi de zaten İmam Eşari'nin e, kurmuş olduğu Eşari e, mezhebi. Bu metinden İmam Maturidi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid ve Tevilat adlı eserlerini incelendiğinde kendisinden önceki kelamcıların ele almadığı felsefi konuları tartıştığı, E, Müslümanlar arasında var olan yanlış inanç ve düşüncelere karşı aklı önermeler ve mantıki delillendirmelerle kullanılarak mücadele ettiği ve böylece kelama gerçek anlamda bir bilim hüviyeti kazandırdığı açıkça görülecektir. Maturidi'nin kelamının, kelam ilmine kazandırdığı en önemli yeniliklerinden biri de bilgi kuramıdır. O, bu kuramıyla reel bir kozmolojiyi gündeme getirmiştir. Önemli olanın bilgi olduğunu, bilginin varlıktan önce geldiğini ve bu nedenle ilham ve keşfin bilgi kaynağı olmayacağını savunmuştur. Hangisine ulaşılamaz diyor. A. Halkın gündemindeki fikri tartışmalarla ilgilenmiştir. B. Aklı mükellef tutulmanın temel şartı olarak görmüştür. E, C. Subjektif tecrübeleri ile e, bilgi kaynağı olarak kabul et, e, etmemiştir. D. Kelam ilminin gelişmesine katkı sağlamıştır. E. Aklı etkin bir şekilde kullanmıştır. Şöyle e, baktığımız zaman e, hangisine ulaşılamaz? Aklı mükellef e, tutulmanın temel şartı olarak e, görmüştür diyor. Hayır. Burada bilgiden bahsediyor. E, yani e, aklı temel şart olarak görmüyor paragrafta. Doğru cevabımız B olacak. Altıncı soru. Metinde ulaşılan sonucu kendisine araştırma konusu yapan İslam e, İslami disiplin e, açtıklarından hangisidir diyor. Dört halife döneminde gerçekleşen fetih hareketleriyle Müslümanlar özellikle Hint ve İran kültürüyle karşılaştı. Doğal olarak e, Müslüman toplumlarda çok çeşitli kültürel değerler, alışkanlıklar, düşünce ve adetler ortaya çıktı. Fethedilen verimli topraklar ve elde edilen ganimetlerle birçok Müslüman arayış e, arasında gösteriş, savurganlık ve sefalet yaygınlaştı. Hazreti Peygamber e, zamanındaki savurganlıktan uzak, mütevazi hayat tarzı unutulmaya yüz tuttu. Bu duruma tepki olarak bir kısmı Müslüman bir zühd hayatı tarzına yöneldi. E, şöyle baktığımız zaman e, zaten zühd deyince zahidane, bu gibi kavramlar tasavvufa ait e, kelimeler. E, fıkıh, hadis, kelam, felsefe e, daha ayrı. E, zaten kelam ve felsefe aslında örtüşür. Fıkıh dediğimiz şey e, İslami e, kurallar e, bütününün oluşturduğu bir sistem. Hadis, Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu e, şeyler. E, baktığımız zaman E şıkkında e, tasavvuf e, kelimesini, e, yaşam tarzını görüyoruz. Diğer soru, yedinci sorumuz. Buna göre aşağıdaki tasavvufi yorumlar hangisi metinde anlatılan duruma örnek olarak gösterilemez? İslam dünyasında pek çok tasavvufi yorum ortaya çıkmıştır. Bunlardan bazıları Anadolu'da İslami yayılması için çalışmışlardır, diyor. A. Nakşibendilik, B. Yesevilik, C. Mevlevilik, D. Şenusilik, D. Kadirilik. E, E, Nakşibendilik, Yesevilik, Mevlevilik, Kadirilik hala günümüzde devamını e, sürdürüyor ama Şenusilik e, böyle e, yani biz onu tasavvufi bir mezhep olarak e, fazla kabul etmiyoruz. E, şu anda e, sürdürmüyor. E, doğru cevabımız D olacak. Tasavvufi düşüncede önemli bir yer tutan ve kalbe yalnızca Allah sevgisini yerleştirmek, nefsi kötü duygu ve düşüncelerden arındırmak için bazı ritüeller ortaya çıkmıştır. Buna göre zikir, riyazet, tezkiye kavramları aşağıdaki e, kavramların hangileri metindeki sözü edilen durum ile ilgilidir? A bir, B üç, C bir iki, D iki üç, D bir iki üç. E, baktığımız zaman e, bir iki üç yani zikir, riyazet, tezkiye gibi kavramlar tasavvufta çok önemlidir. Zikir virt demek, e, riyazet kendini e, günahlardan temizlemek demek, e, soyutlamak demek. Tezkiye de aynı şekilde kendisini temizleme anlamına e, gelen bir kelime. E, doğru cevabımız E olacak. Dokuzuncu sorumuz, İslam düşüncesinde dini yorumlar genel olarak siyasi, itikadi ve ameli fıkhi olarak ikiye ayrılmaktadır. Bunlara ek olarak bir de tasavvufi yorumlar bulunmaktadır. Buna göre İslam düşüncesinde ortaya çıkan aşağıdaki yorumların hangisi farklı bir kategoride yer alır? Eşarilik, Kadirilik, Haricilik, Mutezile, Maturidilik. Baktığımız zaman Kadirilik e, mezhebi e, bu şeyler içerisine girmez. Eşari ve e, Maturidi itikadi mezheptir. E, Mutezile ve Harici ise ameli mezheptir. Doğru cevabımız B olacak. Bu metinde verilen bilgiler Alevilikle hangi kavram ile ilgilidir? Alevilik düşüncesinde yol kardeşleri birbirini günah hesabından sorumludur. Et ile tırnak gibi bir birbirine yakındır. Hayatının iyi yanı kötü yanı da paylaşırlar. Yol kardeşlerinden biri öldüğü zaman diğeri onun çocuklarına ve aile fertlerine bakmakla yükümlüdür. E, Cem, razılık, semah, gülbenk, e, müsahiplik diyor. E, doğru cevap müsahiplik olacak. E, sahabe kökünden gelir müsahiplik. Sahabe e, Arapçada dost edinmek demek. Zaten ashab, sahabe de buradan gelir. Peygamber Efendimizin dostları anlamına gelir. Müsahiplik de buradan türer. Doğru cevabımız E olacak arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için sağ olun, teşekkür ediyorum.